Evet arkadaşlar, şansımıza bugün hava birazcık yağmurlu. Ee, İsviçre'de Avrupa'da olanlar bilir. Havanın yağmurlu olması çok basit. İster yaz olun, ister kış olun, ister sonbahar olun, ister yaz olun. Böyle bir havayla buradayız. Geziyoruz. Ee, Lozan arkadaşlar Olimpiyat Komitesi'ne ev sahibi yapmasıyla biliniyor. Ee, bu yüzden de burada hani her yerde belediyenin reklamı yanında işte Olimpiyatın Center falan diye reklamlar görüyorsunuz. Ee, ve burası da e, bir güven adası olmuş oluyor. İşte savaşlardan, şunlardan, bunlardan, darbelerden, siyasi olaylardan çok etkilenmiyor. Niye? Güzel bir ağaç varmış. Niye? Çünkü tüm dünyanın merkezi gibi düşünün, başkenti gibi düşünün şey anlamda, resmi kurum kuruluş anlamında. E, bu sebeple buralarda iş yapabiliriz. Ha, buraya nasıl geldin Soner'cim dersen, e, Lozan Garı'ndan trenle gelmiştim. Benim şehrimden burası bir saat Lozan merkez. Lozan merkezden de isterseniz yürüyerek Uşi Limanı'na gelip oradan buraya gelebilirsiniz. Tahminen yarım saatinizi alır. Yok, ben tramvayla geleceğim diyorsanız otomatik e, metrolar var. Resmini şuraya bir yere koyarım. E, Gardan, Lozan Gar'da indiğinizde aşağı Uşi Limanı'na inip oradan da bir on dakikalık yürüyüşte gidebilirsiniz. E, buralar küçük yerler olduğu için bir yerden bir yere gitmek için yürümeyi tercih etmeniz avantajınıza olacaktır diye düşünüyorum. Evet, sahili arkamıza aldık. Aynı zamanda arkadaşlar şöyle bir şey de var. Ee, İsviçre'de otoparklar paralı. O yüzden dikkat edin. Şehir merkezine eğer arabayla geliyorsanız otoparka bir miktar para verebilirsiniz. Özellikle yazın yoğun zamanlarda geliyorsanız park yeri bulmakta zorlanabilirsiniz diyelim. Evet arkadaşlar, şu an binanın girişindeyiz. Ee, ben şu an bilet fiyatlarına bakacağım. Ona göre girip girmeyeceğimi karar vereceğim. Ben Soner arkadaşlar, bu kanalda daha ilk defa izliyorsanız videolarını, bu kanalda niye İsviçre'de iş yapmalıyız, ticaret yapmalıyız onu konuşuyoruz. Kendi yaşadığım tecrübeleri, kendi gözlemlerimi burada sizlerle paylaşıyorum.
And now breathe deep, I'm inhaling. You and I, there's air in between. Leave me deep, I'm exhaling. You and I.
Evet arkadaşlar, arkamda meşhur olimpiyat ateşimiz var. Yani hani komşuya gidersin ya, ya bizim çakmak bitti, kibrit bitti diye. Burada da olimpiyat oyunlarında yanan ateşimiz buradan geliyor diye düşünüyorum. İsviçre'de arkadaşlar böyle bir yerlere gezmeye gittiğinizde eğer hafta içi ise okul zamanı ise çok daha sakin oluyor. Çünkü millet zibil gibi doluşmamış oluyor. İçeride girişte satış mağazası var. Burada çeşitli olimpiyat temalı ürünler var. Hani yani biz hediyelik eşya işini yapmayı düşünüyoruz ya. Bunlar kendileri yapmışlar.
Evet arkadaşlar, şimdi arkada Olimpiyat Komitesi'nin sponsorlarını görüyoruz. Dünyanın tüm büyük firmaları burada. Bu da bize şunu gösteriyor arkadaşlar. İsviçre'de birileri bir şey yaptığında dünyanın diğer yerlerinde onu destekleyecek birilerini bulmak çok da zor değil. Bir önce daha gelmiştim. Genelde bu tarz yerlere ya turistken geliyorsunuz ya da birilerini gezdirirken.